Diğer partiler tamam var ama diğer partiler orada daha çok Kemal Bey aday olmasını sağlaması için sanki oturtulmuş gibi bir hava var. Yani o aslında ortaya çıkıyordu bir taraftan. İlk duyuran gazeteci oldum Sözcü.com.tr'de ve arkasından da bütün notlar devam etti ve şimdi oluşan bu işte masa. Aslında iş Saraçhane'de koptu. Meral Hanım belki kabul etmeyebilir ama şunu da söyleyeyim. Meral Hanım'ın o açıklama, sert açıklama yaparken bir akademisyenle de çalıştı. Adalet yürüyüşünden sonra demiştim ki Sayın Kılıçdaroğlu kendi adına anketler yaptırmaya başladı. 4 Kasım'daki süreci tabii ki bu altılı masada yaşananlar, 39 milletvekili, Sadullah Ergin ismi vesaire etkileyecektir. Ben ama şunu görüyorum. Orada sonuçta bir delege sistemi var. Bence şu anda şartlar kafa kafaya.
Ya şimdi şöyle bir durum var. Yani çok fazla yani şey de olacak yani o bilgileri, bazı bilgileri paylaşmakta zorlanıyorum ama sert bir süreç geçecek.
Kılıçdaroğlu'nun aday gösterilmesine itiraz eden Meral Akşener altılı masadan kalktı.
Tarih yazacağız, dayatmaya gelemeyiz dedi. Ölümle sıtma arasında tercihe zorlandık dedi. Noter değiliz dedi. Masadan kalktı.
Bizim seçimimiz dün de belliydi, bugün de belli.
Türkiye, Meral Akşener'in masadan ayrılacağını 3 Mart sabahı Aytunç Erkin'in yazısından öğrendi. Altılı Masa tam da o gün Akşener'in açıklamasına kilitlendi. Peki 2-6 Mart arasındaki 96 saatte neler yaşandı? Aytunç Erkin'in 96 saatin öyküsünü anlattığı Masa tüm kitapçılarda.
Şöyle, ben bu 12 Şubat 2022 ve öncesinde başlayan işte o masa sürecini köşemde zaten devamlı yazdım. Yani perde arkasında ne oluyor, masanın altındaki o tekmeler, dışarıya işte her toplantıdan sonra çok uyum var görüntüsü veriliyor ama tam tersi bir süreç yaşandığını, bunu da zaman zaman köşemde zaten dile getirdim, anlattım. O 2 Mart'la 6 Mart arasındaki süreçte masanın o Meral Akşener'in, Sayın Akşener'in masadan ayrılma sürecinin ilk duyuran gazeteci oldum Sözcü.com.tr'de ve arkasından da bütün notlar devam etti ve şimdi oluşan bu işte masa kitabının aslında temeli öyle atılmış oldu. Yani o 2-6 Mart arasındaki yaşanan süreçti bu. Ve ben de oradan geriye dönüşler yaparak Kemal Bey'in açıklamaları, Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları, Meral Hanım'ın mesajları, yani aslında diğer partiler tamam var ama diğer partiler orada daha çok Kemal Bey aday olmasını sağlaması için sanki oturtulmuş gibi bir hava var. Yani o aslında ortaya çıkıyordu bir taraftan. Kemal Bey'in o dönem En yakın kurmayları İYİ Parti CHP'nin dışında başka bir partiye gerek olmadığını Kemal Bey'e söylediler. Bak bunu çok ciddi bir şekilde iddia olarak söylemiyorum. Söylendi. Hayır, Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki herkesle buluşmak için bunu yapmamız lazım dedi ve kabul etmedi. Sayın Kılıçdaroğlu sakin bir isim. Çok böyle herkesle de çok sıcak ilişki kuran, telefonlara dönen, maillere dönen bir isim. Ama şöyle bir özelliği de var. Küçük küçük notlar tutan, çok ileriye dönük planlar yapan, stratejik bir düşünce biçimi olan ve her şeyini planlayarak yürüyen bir isim olduğunu düşünüyorum ben. Bu yüzden de ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun aslında bu da çok fazla bilinmez. Şöyle, Sayın Kılıçdaroğlu'nun ilk adaylıkla ilgili adalet yürüyüşünden sonra CNN Türk'te bir yayına çıkmıştı. Demiştim ki Sayın Kılıçdaroğlu kendi adına anketler yaptırmaya başladı. Adalet yürüyüşünden sonraki süreçten bahsediyorum. Ve hani kamuoyunu anlamaya çalışan, hem o mezhepsel anlamda böyle bir sorun var mı? Hani bunun üzerine de çalışan anketler. İlmek ilmek ördü Sayın Kılıçdaroğlu aslında bunu. Yani adaylığının sürecini. Ve bunun karşısında da Sayın Akşener'in bir duruşu oldu. Ve şimdi sokak iki isim üzerinden, hep Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş üzerinden yürüdü. Sokağın sesini İYİ Parti anlatmaya çalıştı veya Meral Akşener anlatmaya çalıştı. Fakat masada gerçek anlamda hiçbir şekilde konuşulmadı. Net yani bir son güne kadar. Çünkü hep böyle bir işte güçlendirilmiş parlamenter sistem, teknik konular vesaire vesaire, hukuk olacak, ekonomisi böyle olacak, şu olacak diye işte mutabakat metinleri hazırlandı vesaire. Ama milletin istediği esas neydi? Halkın istediği adayı da bir açıklayın. Yani artık buraya kadar gelmişti iş. Yani baktığımız zaman şimdi o dönem Uğur Poyraz, İYİ Parti Genel Sekreterinin kitapta anlattığı şeyler var süreçte. Ben ondan mesela bir anekdot vermek isterim. 2 Mart 6 Mart arası 2 Mart gecesi Saadet Partisi'nde olan toplantı ve oradan çıkış. Orada esas olarak diyor ki biz genel başkana genel idare kurulunda metot belirleme için yetki vermiştik bu toplantıya giderken. Yani orada 2 Mart'ta Saadet Partisi'ndeki toplantıda aslında isim değil metot belirleme ve Genel İdare Kurulu Akşener'e bu yetkiyi veriyor. Yani orada aday bu olacaktır denilmiyor. Tam tersi Bir anda işte aday Kemal Bey'dir vesaire diye bir süreç yaşanıyor. Şimdi orada mesela ilginç bilgilerden biri şu. 26 Ocak'ta İYİ Parti'de olan bir toplantı var. İşte altılı masa toplantısı ve orada bir karar alınıyor. Sonraki toplantı işte Saadet Partisi toplantı olacak. Temel Bey, Temel Karamollaoğlu tüm genel başkanları gezecek. Genel başkanların aday belirlemeye dair metotlarını öğrenecek. Bu metotlarla birlikte önerdikleri adaylarını alacak. 26 Ocak'ın bir diğer özelliği de Millet İttifakı diye başlayan bir basın metniyle bir ittifaka geçti. Fakat arada şimdi şey geliyor, Uğur Poyraz'ın anlatımı bu. Sayın Karamollaoğlu geziyor. Fakat bu metot belirleme işi hiç gündeme gelmiyor. Ona da şaşırıyorlar İYİ Partililer. Ve arkasına işte 6 Şubat depremi oldu. Ve o gece işte Türkiye Komünist Partisi heyetiyle Adana, Osmaniye ve Hatay'a gitmek üzere yola çıktım. 2 Mart günü. Bildiri yayınlandı. Her şey tamam diye ve pazartesi günü de isim açıklanacak. Sakin bir şekilde fakat Ümit Dikbayır bir tweet attı. Sonra sildi. O sırada bana Tele1'den işte Gökmen Karadağ bağlandı. Ben de dedim ki çok sert geçecek bu süreç çünkü Meral Hanım çok öfkeli.
Ya şimdi şöyle bir durum var. Yani çok fazla yani şey de olacak yani o bilgileri, bazı bilgileri paylaşmakta zorlanıyorum ama sert bir süreç geçecek o milliyetçi cenahla. Hani Mansur Yavaş'ı isteyen cenahla özellikle çok ciddi bir şekilde ikna anlamında sert bir süreç geçecek. Çünkü biraz önce galiba İbrahim Özkan da İYİ Parti Grup Başkan Vekili mecliste, belediye meclisine, o da milletin dediği olacak diye bir tweet attı o da. Yani bu şekilde sürüyor şeyler.
Kim atmış? Belediye
Evet, İbrahim Özkan.
Bu bilgiyi aldım ve hemen toplanın. Talimat veriyor. Uğur Poyraz arıyor, onu arıyor ve herkes toplanıyorlar vesaire. Sonrasında 3 Mart'ta da sabahında ben 2 Mart gecesi İstanbul'dan çıktık. 3 Mart sabahı Adana'daydık. Kahvaltı ederken telefonum çaldı. Bir üst düzey bir İYİ Partili işte kaynaklardan biri. Ne oluyor dedim. Öğleden sonra dedi kopuyor dedi işte. Yani yazayım mı dedim böyle. Yani kopabilir de istersen dedi ama kopuyor dedi. Hemen sözcü yayın yönetmenimizi aradım. Metin Yılmaz'ı aradım. Hemen geç dedi bunu dedi internete. Ve ipler kopabilir manşetiyle com.tr çıktı. Ve 3-4 saat sonra zaten 11 civarı girdi haber. 10.30-11 civarı. Yoldan yazıyorum. Bilgisayarım da yok yanımda. Telefondan yazdım yazıyı falan. Ve arkasından hemen tak diye Meral Hanım sert. Aslında iki açıklaması var. Biri sert, biri yumuşak. Meral Hanım belki kabul etmeyebilir ama şunu da söyleyeyim. Meral Hanım'ın o açıklama, sert açıklama yaparken Bir akademisyenle de çalıştı. Ama sert olanı seçiyor ama o sertliği oluştururken de bir akademisyenden de fikir aldığını söyleyebiliriz.
Atılan değerleri için, tarumar edilen demokrasimiz için, pranga vurulan hürriyetimiz için bir büyük mücadele verirken ceketimi assam aday ederim diyenlerin karşısında da dimdik duruyoruz, durmaya da devam edeceğiz. Bizim seçimimiz dün de belliydi, bugün de belli. Bizim yolumuz dün de aynıydı, bugün de aynı. Karşımıza kim dikilirse dikilsin, önümüze kim çıkarsa çıksın, bizim itirazımız, bizim mücadelemiz dün de aynıydı, bugün de aynı. Çünkü biz milletimize bir söz verdik. Milletin sesini bastıran değil, o sesi duyuran olacağımıza söz verdik.
Ve o gece işte o gün o açıklamadan sonra bir linç başladı. Fakat ben tabii yine o Adana'dan Osmaniye'ye gidiyoruz. Yollardayım o sırada. O sırada telefon işte bağlantı arıyorlar, televizyon arıyor, şey arıyor. Herkes arıyor. Yani yoldan bağlanmaya çalışıyorum. İşte Hatay'a girdik. İnanılmaz bir durum zaten. O, hala o görüntü bambaşka bir şey. Yıkılmış her yer. Tabii gazetecilik yani şaka gibi ama yani yapıyorsun tabii. O sırada da sürüyor görüşmeler. Bir gün sonra döndüm, İstanbul'a geldim. Meral Hanım'a bir mesaj attım Sayın Akşener'e. Dedim ki yani gazeteciyim tabii ki ama bir eski bir hukukumuz da var. Yani bizim işte o Sapancalılık dediğimiz bir süreç böyle işte. Gelin hanım derler Meral Akşener'e işte Sapanca'da. Bir dost sesi duymak isterseniz ben her zaman konuşabiliriz bize. Pak diye aradı beni. İlk cümlesi kovuldum Aytunç oldu kardeşim dedi. Ben o masadan kovuldum dedi. Daha farklı şeyler yapabilirdim dedi. Yani dedim yazayım mı bunları? Ya bekle falan dedi. Başka şeyler de var tabii. Şimdi onları artık yazamıyorsun. Yani o detayları. Ben yine kovulduğumu en azından kitaba koydum. Bir gün sonra pazar günü Candaş Tolga Işık'a bir demeç gibi bir şey vermişti. Sonra akşama doğru o gece 5 Mart akşamı saat 7 gibi falan Meral Hanım'dan bir açıklama geldi bana. Sonra işte Sayın Kürşat Zorlu işte sözcü, partinin sözcüsü. Onunla işte bir daha görüşerek Meral Hanım'ın açıklamasını yayınladım. Ve orada ilginç bir şey var. Meral Hanım bana sözcüye yani yaptığı açıklamada Diyor ki Sayın Kılıçdaroğlu'nun yapması gereken iki isimden, yani İmamoğlu veya Yavaş'ın isminden birinin elini kaldırmasıdır. Beklediğim budur. Bak saat akşam 7, 5 Mart günü. Ve biz bunu da girdik. Sözcü.com.tr bunu da patlattı falan. O sıra işte bütün kanallarda bu konuşuluyor. Meral Akşener'den son dakika açıklamalar falan diye. Ha ben o sırada kızımın saçını banyodan çıkmış onu kurutuyordum falan böyle. Arıyorlar falan böyle. Ve o gece işte Ekrem Bey arıyor Meral Akşener'i. Tabii o da Sayın Akşener de anlatmıştı. Yani bu Kemal Bey'in onayıyla mı? Hani evet diyorlar vesaire ve işte Mansur Yavaş'ı da alarak Ankara'ya geçerek görüşme yapılıyor. Orada da yani aday olun deniliyor. Yani aday olun biriniz. Fakat yani büyük ihtimalle benim anladığım kadarıyla Ekrem Bey ve Mansur Bey CHP örgütlerinin tepkisini göze almayı, hani göze alamadılar. Öyle gözüküyor. Yani aslında orada ilginç bir durum daha var. 5 Mart'ta CHP Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kuşoğlu, İYİ Parti'nin işte o dönem Genel Başkan Yardımcılığından istifa etmişti ama yani sonuçta tekrar döndüğü dönemde Sayın Cihan Paçacı'yı arıyor ve iki belediye başkanının yardımcılığı formülünü Bülent Kuşoğlu Cihan Paçacı'ya öneriyor. Ve orada Meral Hanım kabul eder mi, etmez mi gibi bir kendi aralarında konuşuyorlar. İki dost onlardı çünkü. İcracı olacaklar diyor. Ve bu gece, yani bu gece diğer genel başkanlara da bu iletilsin. Hani iki belediye başkanı adayının, iki belediye başkanının Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı olacağı anlatılsın deniliyor. Ve 4 madde sunuluyor. Bunlar yazılı hale getirilsin deniliyor vesaire vesaire. Böyle bir süreç. Fakat yazılı hale de gelmiyor. İşte Marriott Otel'de sabah işte buluşmalar vesaire. Ve ondan sonra yine Saadet Partisi'ndeki toplantı. Orada Meral Akşener'in bir yüzü var biliyorsun. Işık ters açıdan geldi falan diyor ama bu, yani bayağı ciddi bir orada sorunlar yaşandığını kendisi zaten anlattı. Fakat şimdi esas meselelerden biri şu. CHP'nin eski yöneticilerinden Onursal Adıgüzel. Geçen ay anket konusunu açmıştı. Ben de onu deşmiştim biraz zaten, yazmıştım. Orada o anketlerde Kemal Bey'in Erdoğan'a, Sayın Erdoğan'a karşı üstünlük kuramadığını anketler vardı. O süreçte ben bir araştırma yaptım ve Area'nın bir anketi. Ve orada ankette şöyle bir durum oluyor.
İlk defa Kemal Bey Ocak ayında bak Şubat, Mart, hani araya Şubat girmese Şubat'ta deprem olmasa Şubat'ta olacak toplantı çünkü ama 2 Mart toplantısı öncesinde Ocak ayında iki belediye başkanının Cumhurbaşkanı yardımcısı olması halinde Kılıçdaroğlu'nun oyu ne diye bir anket yaptırılıyor araya. Yalanlarlarsa, teklif ederlerse ben de onun belgesini veririz yani. Ama var. CHP Söğütözü'nde genel merkezde duruyor bu anket. Normal şartlarda 40'a 37 çıkıyor anket. İki isim olunca 40'a 39 ama yine. Yine Erdoğan bir puan önde. Ama yine yani kafa kafaya yani sonuçta. Fakat bir taraftan da biliyoruz ki Ekrem İmamoğlu'nun isminin olduğu anketler çok daha yüksek çıkıyor. Bilemeyiz onu. Yani Ekrem Bey aday olsaydı kazanır mıydı, kazanamaz mıydı? Ama sonuçta şunu biliyoruz. Yani anketlerde işte Ocak ayındaki o ankette iki belediye başkanının Cumhurbaşkanı adayı olursa ne olur sorusunun Ocak ayında sorulduğunu biliyoruz. Mesele bu. Yani ben yoksa o kazanırdı, bu kaybederdi, oralarını bilemem. Yani çünkü bilemezsin. Yani Ekrem Bey de kazanabilir, kaybedebilir vesaire. Veya Mansur Bey de. Ama sonuçta senaryolar hazırlanmış. A, B, C planları var. Yani tak diye böyle aynı gün karar verildi, bilmem ne oldu vesaire değil. Olabilir, kendi hakkıdır da hani Cumhurbaşkanı adaylığını. Ama buradaki mesele şu. Bir taraf kazanacak aday diyor. Bir taraf ben adayım diyor vesaire. Ve mesela Saraçhane süreci var. İşte aslında iş Saraçhane'de koptu. O gün mesela Saraçhane'deki o odada olan tek gazeteci bendim. Yani yazdım, kitapta var. O mesela Meral Hanım orada, Ekrem Bey orada ve içeri giren tek gazeteci benim. Orada Meral Hanım'la oturduk baş başa, o bana bir şey anlattı. Orada da bir kopuş var da yani bu yani dile getirilemiyor. Yani sonuçta ama sonra Fox'a çıkmıştı Meral Akşener. O danışmanların demişti. Yani seni Almanya'ya götüren vesaire diye Meral Akşener'in orada mesaj vermişti. O gün mesela çok ilginç bir şekilde Ekrem Bey'in odasında Muharrem Erkek var, Gamze Taşçıer var, Engin Altay var. Ben onları görüyorum mesela orada. Anlatabiliyor muyum? Ve sonrasında değişim ekibinde. Engin Altay bugün belki daha dengede duruyor olabilir ama Kemal Bey masa beni isterse değil ben adayım deseydi. Akşener de deseydi ki, bak Akşener'i de burada ben eleştiriyorum. Sokak öyle demiyor Kemal Bey. Çok öncesinden diyorum yani bu 12 Şubat 2022'de ilk toplantı oldu. Hani görüşmeler oldu, başladı. Hemen tak. Birinci aydan sonra Kemal Bey der ki ben adayım.
Akşener de der ki hayır, biz kazanacak aday olarak şunları görüyoruz der ve ona göre bir planlama yapılırdı. İki taraf da yapmadı bunu. Yani şimdi Kemal Bey kendi açısından 2019'da ben maestro yönettim. Bütün kadroyu birleştirdim. Herkesi birleştirdim ve kazandık. Şimdi de kendi adıma çıkıyorum diyor. Kendi açısından bir tutarlılık var. Ama sokağın şeyi başka ama tabii. Yani bir tarafı da o olay. İşte bir taraftan da Kemal Kılıçdaroğlu'nun son, yani Cumhurbaşkanı adaylığı ile ilgili son anlamda yaş itibariyle vesaire oydu yani. Ama şimdi zaten bir de seçim öncesini hatırla, işte yani eleştiriler yapıyorsun veya yapmaya çalışan gazetecilere karşı da işte Sonay Yalçın bunu çok açık yazan biriydi zaten. Kazanamazsın dedi. Yani CHP Genel Merkezi'ni taşlarlar dedi. Yani o söylemişti, bunu hakkını verelim. Ama yani ben de mesela bu altılı masaya yazdım. Başından beri masanın kurulmasına karşıyım. Partileri kimliksizleştirdiğini, ideolojik anlamda çizgilerin ortada kalmadığını vesaire yazdım, çizdim. Ve gelinen noktada baktığımız zaman Kemal Bey sonuçta masaya kendi ismini kabul ettirdi. Bak, ilginç bir şeyler daha var bazı konular. Mesela Erdoğan grup toplantısında diyor ki korkuyorsan aday olmaya açıklama da korkma, ben arkandayım diyor. Bahçeli diyor ki, Sayın Bahçeli de diyor ki korkma bak biz varız diyor. Grupta yapıyorlar bunu. Şimdi Erdoğan korkma diyor, Bahçeli korkma diyor. Bir bakıyorsun ben ekrana çıkıyorum kanallarda. Karşımda iktidara yakın gazeteciler hepsi Kemal Bey'i savunuyor. Devlet aklı da hani Erdoğan kaybederse de onun yerine yine devletin sürekliliğini devam ettirecek bir isim olmalı diye baktıklarını düşünüyorum ben de. Hatta Saraçhane sürecinde Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanı Mehmet Uçum bir yazı kaleme aldı ve dedi ki kazanacak aday senaryosu hayata geçmiştir dedi Saraçhane için bak. Sonrasında da iki Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın isimleri o masada hani olunca orada da yine bir yazı yazmıştı Sayın Mehmet Uçum. Kazanacak adaydan kazandıracak aday formülüne geçildi şimdi de diye. Yani devlet de adım adım takip ediyor, fikri var vesaire vesaire. Ya tabii bir güvensizlik ortamı oluştu. Yani Sayın Akşener'in masadan kalkması, yani bunlar bir arada duramıyorlar. Masada kalktıktan sonra Sayın Akşener CHP'yi destekleyen, Kılıçdaroğlu'nu destekleyen veya CHP'yi destekleyen medyada bir linç başladı biliyorsun. Akşener'e, İYİ Parti'ye. Şimdi burada bir dengesi, bu işin yani böyle bir dengesi vardır. O denge koptu gitti böyle, o terazi şaştı yani. Nasıl diyeyim sana? Çünkü ya sonuçta Meral Akşener Erdoğan'ı desteklemeyecek ki. O linç yapılırken hata buydu. Bunu ekranda da söyledim ben. Yani Muharrem İnce için de geçerli. Ona da linç yapılırken. Yani bu isimler sonuçta tabanları Erdoğan karşıtı tabanlar. Hani Akşener böyle yapın deyince Erdoğan'a veya Bahçeli'ye veya işte Cumhur İttifakı'na dönecek bir yapı değildi bunlar. Ama sen bu yapıyı da bu linç şeyiyle, bak bunu da hakkını verelim yani burada Akşener'e karşı yapılan linç kampanyasının da o tabanı, İYİ Parti tabanının bir bölümünü küstürdüğünü diyelim ki Sinan Oğan'a oy verdiler. Yani aslında bu benim yazdığım kitap buzdağının işte görünen bir tarafı. Perde arkasında daha neler neler oldu belki. Masa, Edip Cansever'in o masada masaymış ya şiiriyle başladım zaten. Masanın altında tekmeler, tokatlar aslında hep vardı. Dışarıya gülücükler, görüntüler ama en son Saadet Partisi'nin oradaki görüntüde Akşener'in o surat ifadesi. O zaten her şeyi çok net bir şekilde anlatıyordu. Saraçhane'de aslında bu iş kopmuştu. Ve bence belki Meral Hanım ne der bilmiyorum ama Akşener feragat etmişti ya Halk TV'ye çıkıp ben Cumhurbaşkanı adayı değilim. Dönüp dolaşıp belki de adaylığın kendisine geleceğini düşündü ama o da olmadı. 4 Kasım'daki süreci tabii ki bu altılı masada yaşananlar, 39 milletvekili, Sadullah Ergin ismi vesaire etkileyecektir. Ben ama şunu görüyorum, orada sonuçta bir delege sistemi var. Bence şu anda şartlar kafa kafaya. Yani iki taraf da alabilir ama bir tık Kemal Bey sanki biraz daha önde. Ama daha 2 gün var ve o 2 günlük süreçte neler olacağını bir şekilde göreceğiz. Bir de geçen hafta biliyorsun İstanbul Kitap işte TÜYAP başladı. Ben İzmir'deydim o gün. Sayın İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu standları ziyaret ediyor TÜYAP'ın açılışında 28 Ekim'de. Ve Kırmızı Kedi Yayınevi'nin standına geldiğinde işte benim kitabı gösterince işte o ilk kitabı ben daha görmemiştim. Çünkü kitabı TÜYAP'a ve İzmir Fuarı'na yetiştirildi. Bugün daha yani bugün verildi. Yarın esas kitapçılarda vesaire bugün ve yarın itibariyle dağıtım tamamlanacak. Sayın İmamoğlu da masa kitabını aldı falan. Yani insanlar arıyor ya nasıl bilerek mi yapıldı falan. Ya yok böyle bir şey mesela. Yani Ekrem Bey oraya TÜYAP'ın açılışına gidiyor. Kırmızı Kedi Yayını standına geliyor. Deniliyor ki ya işte Aytunç Erkin'de kitabı var. Aytunç'a selam ve Tunç Bey'e selamlar diyor Ekrem Bey. Ya çok doğal gelişen bir şey. Yani ondan da kimsenin yani aklında soru işareti kalmasın. Yani bu kitap yazılırken evet Ekrem Bey'e yakın bazı isimlerle görüştüm. Girdim yani fotoğraf çekildim. Selfie yaptık. Akşener vardı. O sırada Sayın İmamoğlu arkada kareye girince Akşener demişti ki ya çocuk da girdi bak kareye. Ekrem Bey dedi ha tamam dedi falan. O da girdi kareye falan böyle yani Orada bir şey değil. O gün ya burada şöyle bir durum var. Ekrem Bey de karar veremedi bir taraftan. Bunu da söyleyeyim. Cumhurbaşkanı adayı olayım mı olmayayım mı bir karar veremedi. Şimdi aslında burada masada kaçırılan bir takım olaylar vardı. Yani İYİ Parti'nin eğer kazanma durumu olsaydı vesaire işte bu Cumhurbaşkanlığı seçimini ekonomide öne çıkaracağı isim olarak değerlendiren Bilge Yılmaz, Sayın Bilge Yılmaz vardı mesela. Şimdi Bilge Yılmaz 19 Ağustos 2022'de Halk TV'de yayınlanan Perdenin Önü Arkası programında soruları yanıtladı. Hani bu kamu özel işbirliğiyle yapılan projeler vesaire. Devletin ciddiyeti, devletin devamlılığı esastır. Siz bir anlaşma imzalamışsınız. Bu anlaşma iyi durmuyor. Biz bunu tanımıyoruz diyemezsiniz. Çünkü bunu yaptığınız zaman ülkeye kötü sonuçları olur. Sloganlar atmak, heyecanlı sloganlar atmak kolay bir şey ama bu işleri biz yaparken insanlara verdiğimiz sözleri tutmak isterim. Yani şimdi seçim kazanmak için slogan atmam. Yani bu kamu özel işbirliği ile ilgili yapılan bu işte hani tırnak içinde beşli çete denilen yapıya verilen bunları kamulaştıracak bir soruda devlette esaslık, devamlılık vardır vurgusu yapıyor. Arkasından bu ne zaman oluyor? 19 Ağustos 2022'de. 24 Ağustos'ta Kılıçdaroğlu bir video yayınladı. İster beşli çete, ister finans devri, ister varlıklı mafyacıklar, ister zengin dernekleri olsun. Bay Kemal için hepiniz aynısınız. Sizin desteğinizi alacağıma siyaseti bugün bırakır giderim. Halktan çalınanı telafi etmem için önce sizin soyduklarınızı tahsil etmem lazım. Kemal Bey'in cevabı 25 Ağustos'ta Meral Akşener Buğra Kavuncu'yu savunuyor Habertürk'teki cümlelerini. Hani sahada dedi ya Buğra Kavuncu, Mansur Yavaş'ın ismi var diye. O programda sahada en çok kimin adı size söyleniyor dendi. Mansur Bey'in adı geliyor dedi. Dolayısıyla bu Mansur Bey adaydır, aday değildir, aday olmalıdır gibi bir hüküm cümlesi değil. Kemal Bey'in kendi de dahil bağladığı altılı masanın belirleyeceği bir kişi olacak. Bak onların vurgusu o. Altılı masa belirleyecek. Bir kişi hayır derse masada aslında bu iş olmuyor olacaktı. Yani orada aralarında ayrılıklar var.